doksan artı sekiz Serdar Dursun'un ağları bulduğu e, pozisyon ama offside gerekçesiyle ağlara giden top gol değeri kazanmadı. İrfan Can burada ortayı yapıyor ama öncesinde offside
Çizgisi geldi mi bunun?
çizgisi geldi diye hatırlıyorum bunu maç içerisinde. Evet.
Geldiyse daha yani konuşmaya gerek.
Evet. Yarı otomatik offside teknolojisi. doksan artı on bir Alaaddin Okumuş e, pozisyon içerisinde burada Fenerbahçelilerin bir penaltı beklentisi oldu hocam. Uzun top ceza alanına doğru Alaaddin pozisyon içerisinde.
Bu pozisyon başka bir açısı var mı?
Biz yukarıda görüyoruz hocam.
Hocam ee, bu pozisyon yani uzaktan geliyor ve beklenmedik pozisyon doğal da konumda. Zaten bu pozisyon incelendi ve oyun oynanırken Cihan Aydın şu hareketi yaptı.
Evet. Doğru.
Yani ben dinledim. Bak yukarıda akışta varsa devamı. Ben dinledim değil dedi. Ama tabii işte ee, bir tane pozisyon çok daha şaka. Bunlar hiç e, kayla alınmaz. E, dün Barcelona, Real Madrid Barcelona maçında mesela bakıyorsun e, Barcelona'nın attığı ilk golde bir tane Real Madrid'li itiraz etmiyor.
Ya o neydi hocam?
Kroos dahil olmak üzere topun içeriden çıkıp çıkmaması, Barcelona'nın attığı ikinci golde futbolcunun Madridli taraftarın önüne gidip e, tahrik edersine sevinmesi, Real Madrid'de verilen penaltı. Maç sonuna bir bakıyorsun iki başkan tokalaşmış, efendime söyleyeyim, e, iki hoca birbirine sarılıyor. Yani o kritik pozisyonlar burada bir derbide yaşansa var ya, sen yurt dışından değil uzaydan var getirsen bile, Mars'tan hakem getirsen bile işin içinden çıkamazsın.
Bu arada Barcelona tarafı o hani gol çizgisi teknolojisi yok ya La Liga'da. Eğer topun içeri girdiği kanıtlanırsa maçın tekrar edilmesini talep edecekmiş.
Bu hakem hatası edemez. Yani eder de sonuç çıkmaz.
Nottingham Forest hocam dün işledik. Ee, <clears throat> V A R kayıtlarını istiyor.
Hı?
Dün dedik ya hani Nottingham Forest.
Yani istiyor. Daha önce Liverpool maçında yayınlandı. Ee, yayınlandığı için de ister. Howard Webb çıkar. Yani nasıl olsa Liverpool'dan defalarca özür diledi. Bir tane oradan alır. Nottingham Forest'a verir. Özür diler. Biter.
Peki hocam.
Yani hocam. Ama orada futbol devam eder.
Tabii. Serdar Dursun'un penaltı beklediği pozisyon maçtaki son pozisyonumuz doksan artı on üç hocam. Yine Fenerbahçe burada gol için yüklenirken Serdar'ın yerde kaldığı an.
Devam hocam. Devam, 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 devam.
Devam. Pozisyonlar bitti hocam. Ee, Cihan Aydın ve ekibinin performansı.
Yani bak, bak şimdi. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim. Ee, Djiku'nun pozisyonu, Livakovic'in pozisyonu temastan mı bahsediyorsun sen? O teması çağırıyorsan bak bu da bir temas. Bak bu da bir temas işte. Ama bu şiddetli temasın Serdar'ı ne kadar düşürür, ne kadar engeller. Djiku'nun o temasının şiddeti veya Livakovic'in o pozisyonu. Bak bu da bir temas.
Bak gördün mü? İlk sol ayağını açarken, gerçi burada Serdar zaten almak için hareket ediyor ama ben farklı bir şey değinmek evet. istiyorum. Bak burada da bir temas var. Burada nasıl oynattıysa, orada nasıl oynattıysa, buna karışmadıysan oraya da karışmamalıydın. Bünyamin.
Genel performans Cihan Aydın ve ekibi, siz hani e, Benjamin Brandt üzerinden aslında ağırlıklı bir değerlendirme yaptınız da hocam.
Ya ne yani, yok ki elde beş tane, bak son üç haftada ne diyorum? altı tane maç var Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oynadığı. beşine sen FIFA olmayan hakem vermişsin. Cihan Aydın geçen hafta yönetmiş Galatasaray maçını, Fener'e verdin. Bak o ne oldu? Şimdi sezon sonuna kadar bir Fener maçı veremezsin Cihan Aydın'a. Yapay zeka bilmiyor ki bu işi. Günü kurtarmak için hangi verilere dayalı artık hakem atıyor bilmiyorum. Bak iyi yönetmesine rağmen söylüyorum. Direnç Tonusluoğlu dün hangi verilere göre Galatasaray maçına atandı? Hep sonuçlara göre, durumların ve olayların ne vahamette olup olmadığına göre yorum yapıyoruz. O yüzden biz sorunların çözümünü bulamıyoruz. Bana bir anlatsın Direnç Tonusluoğlu hangi kriterlere göre yapay zeka atadı? Atarlar çünkü elinde senin hakemin yok artık. Bak ne diyorum. Son üç haftadır FIFA hakemi veremiyorsun ne Fener'e ne Galatasaray maçına. Çünkü hepsini yıprattın bitirdin. Ataya ataya. Yok ede ede. En sonunda da Cihan Aydın da e, hakemliği beğenilen bir hakem olarak onu da yıpratmış oldun. Şu maç ve şu kararla.
Hocam e, şimdi şunu sorayım, sonra bir Bucaspor Esenler Erokspor maçına götüreceğim sizi. Adana Demirspor Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş. Ee, bir tahmininiz var mı? Şimdi bir derbi var. Bir tane şampiyonluk yolunda çok kritik bir maç.
Yok, tahminim yok. Yok, yani neyin tahminini istiyorsun anlamadım.
Yani hani yok hakem, yabancı hakem konusu iyice.
Skor tahminini mi istiyorsun? Hakem tahminini mi istiyorsun? Ahmet İbanoğlu yönetir.
Peki. T F F ikinci Lig Beyaz Grup mücadelesi.
Yani ne, ne kimi nereye neyi hangi nedenlerle atadıkları belli değil ki artık yani.
Yok bazen eldeki e, e,
Yani yabancı hakem mi gelir gelmez mi? Şimdi bu olaydan sonra yabancı hakem getirilir mi? Bak bu şimdi Benjamin Brandt binecek uçağına gidecek. Burada bir hafta boyunca hiçbir şey umurunda olmayacak ki. Aldığı altmış yetmiş bin liraya bakacak gidecek.
Almanya'da işte oturduğu yer e, Spiesheim'ın altında oturuyor. İşte otuz dört yaşında euro olarak yatacak hesabına. Bir daha Türkiye'ye gelir gelmez. Yani umurunda mı? Şimdi bizim mesela bir Türk var olsa bu olayın içerisinde yedi gün on gün daha bu olayla ülkede haşır neşir olacaktı.
Bundan önceki derbilerde eldeki hakem e, rotasyonundan bir
Hocam bu yabancı hakemler, var hakemlerin hangi kaliteye göre, hangi background'a göre getiriliyor buraya?
tahmin yapabiliyor muyuz?
Yani sadece yabancı getirmek için mi getiriyoruz biz buraya bunları ya? Ya bunun nedir geçmiş?
Biraz öyle oldu.
altı tane Bundesliga'da bu sene altı tane ya V A R hakemliği yapmış ya. Yani demek ki V A R hakem olarak fazla kullanılmıyor Bundesliga'da bu hakem.
Hocam yanlış biliyorsam düzeltin. Şöyle değil midir?
Estağfurullah.
Zaten hani eğer bir yabancı hakem gelecekse mesela bunu işte Suudi Arabistan'da veya diğer e, yüksek profilli maçlarda görüyoruz. Çok önceden bir temas gerekiyor ki o ligin o hafta oynanacak iyi hakemleri oraya tayin edilmesin.
Ama işte en baştan söyledik. Plansız, programsız yapılan, yaptım oldu işi bu ya. O yüzden bu gelenler nedir, ne değildir, geçmişi nedir? Yani bilinmiyor ki hangi maçlarda görev almışlar, etmişler. Yani bu Fenerbahçe, Sivas, Sivas Fenerbahçe önemli maçı havasını biliyor mu, ediyor mu? Gelsin yurt dışından. Burada doksan dakika işte gel Cihan izle. Niye izliyor Cihan? E Cihan çünkü çünkü bana göre Cihan bu penaltı kardeşim. Yok ya. Var ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ben FIFA hakemi oldum. Almanca ile ben e, FIFA hakemi oldum. Sonra İngilizceye tek dil olarak kabul edildi. Yani bir an önce Almancayı unutup İngilizce öğrenmeye başladım böyle. Yüklendim ve İngilizceyi Almancadan daha ön plana çıkardım. Daha iyi seviyeye getirdim FIFA hakemiyken. Beni şu pozisyonda çağırsaydı var ya, arka bellekteki bütün Almanca bilgilerim coşardı yani. Şu pozisyonda beni çağırsaydı, o tünele soksaydı coşardı yani. Almanca bildiğim kalan beş kelime var. Hani onlar sonra da e, yayınlanırken zaten işte federasyon yayınlıyor ya konuşmaları. Almanca olduğu için de biplemeye gerek kalmazdı.
Mesela şimdi pat diye Andrea Colombo'yu veya Fabio Maresca'yı İtalya Futbol Federasyonu'ndan getiremezsin ki adam derbi yönetiyor, Roma maçı var, o var, bu var.
He, onu diyorum, onu diyorum, onu diyorum işte. Yani bunların kalitesi kalifiyesi ne kadar ki sen getiriyorsun yani.
Oranın
Yani senin Portekiz Lig'in Süper Lig'den daha mı üstün? Daha mı üstün? Daha mı üst seviyede maçlar oynanıyor?
zaten elit hakemleri elit maçlara atanmış oluyor.
Veya senin Almanya'dan, İspanya'dan getirdiklerine bir bak bakalım ya. Yani ben onu diyorum. Fason mal, fason malı sana gönderiyorlar ya.